Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle otobüs oyunu oynayacağız. Başlayalım.
Çok önemli bir başlık var.
Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın.
Uygulamasından söz ediliyor.
Başlıyor.
Rusya ile ticaret yapan diğer ülkeler, yani üçüncü ülkeler.
Bu simülatör oyunu siz de indirebilirsiniz. Online oyun var, başka oyunlar var.
Üzerine konuşup değerlendirmenizi rica Ahmet Yeşiltepe ve Sayın Bartuğ.
Başlıyor. Arkadaşlar benim otobüsüm birazcık kötüydü.
Devam edelim.
Kutumu açalım.
Trump Putin'e gerçekten çok kızgın.
Ay, çıkamıyorum.
Yarınki açıklaması agresif olacak dedi.
Kariyer. Bir reklamdan sonra devam edeceğiz.
Füzeleri artırırım. Herkes bu işin içine girecek derim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
O savaşa yönelik satmadığım silahları NATO üzerinden silahlandırarak satarım. O dengeyi bulurum diye bir kafada plan var.
Nereye basacağım arkadaşlar?
Şimdi hani bu silahları, mühimmatları Ukrayna'ya vereyim veya işte verirken ticari mantıkla bakarak işte bu para bana gelir nerede bilecek?
Evet, buraya. Sefere basacaksınız. Buradan buraya gidelim. Onayla. Oyna.
Karşı nasıl ne yaparsa yapsın diye bir mantık yürütür mü?
Hemen başlat.
Şimdi tüccar otomotiv satıyor, bayi.
Toplam.
Kime soruyor ehliyetinin var mı?
Sefere hazırız arkadaşlar biz.
Sattı Ne yapacak o arabayı?
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekçi hayat süreceğiz.
Yani ondan sonra o sattığı arabaya bakar.
Başlıyor arkadaşlar.
Şimdi işte bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Koyacağız. Bu şekilde alacak o parayı. Bu arabayı ben de aynı şekilde Evet.
Gidiyoruz.
Dolayısıyla
Kapıyı açmaları lazım da otobüs gelince.
devam edecek. Şimdi burada esas yani Trump'ın zaten o tüccar bu işe aritmetik baktığı ortada.
Bunu açalım. Arkadaşlar o videoda çektiğim ses o onun aynısı.
Şey gibi, yani Zelenski'nin haklı sandı.
Bakın.
Eskiden böyle Batı bakanlıkları vardı.
Aracımızın hareket saati gelmiştir.
Ortada bir
Yerlerinizi almanızı önemli rica ediyoruz.
adalet Zelenski'nin yaptı.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
İşbirliği adamlarını ben vereceğim dedi. Bu devlete ben savaş dedi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok yağmur yağıyor.
Şimdi istiyor. Ben sattığı silah bakar ama burada şöyle bir var.
Rota oluşturuldu.
Kocaeli yolcusu.
Karşıya koyuyor.
Kapıları kapatalım.
Mesela ekonomik yaptırım, Ahmet Bey'in bahsettiği devletin en büyük yaptıklarından biri Putin'in Hayır çekilmiş, yaptırımlar enforce Rusya, aynı zamanda askerlerini sıkıştırma.
Evet. Şöyle dönelim.
Rota oluşturuldu.
Şimdi Putin böyle yaparsa odun vermiyor, para vermiyor.
Lan ne yapıyorsun?
Hatta burada böyle. Burada böyle kendi adamına karşı da Rusya burada olacak. Mesela nükleer karşı asla kullanacağını düşünmüyor Putin. Değil mi? Burada iyice yaptırımlar iyice sıkıştırırsa ekonomik anlamda daha kötü bir şey yaşar mı?
Arkadaşlar görüyor musunuz? O niye beklemiyor ki?
Aynı zamanda askeri orduyu barınma kurutma adına manevra, harekat, operasyonlar artar.
Arabada sonra bir arıza çıkacak.
Rusya bunları kullanabilir mi?
Arkadaşlar bu videoyu bir uzun olacak.
Mesela Adana geçtiğimiz günlerde gerçekleşecek izledim de malzeme ihtiyacı var.
Açıyorum. Olsun olsun. Klimayı açın diyorlar.
Ben burada savaş uçaklarını izledim.
Klima. Ha, burada.
Yarın bu Rusya'nın bir gücü kalkar, elimizi düşürür.
Açalım. Klima burada. Satın.
Kendi bilgi de Rusya'nın da o uçuyor.
Ya.
Kapatmaya başladı dedi. Benim mesela
Ay arkadaşlar açamıyorum ya. Ay hop.
akşam kapatacak dedi.
Hop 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 hop, bir şey olmadı.
Çünkü parası sürekli gündelik parası piyasada indirim yapmışsın.
Gel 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 döndür. Tamamdır.
Bunun hani bütçesinden
Arkadaşlar devam ediyoruz. Allah yine çarptım.
parası bütçesini yani aslında operatörün
Devam ediyoruz. Ondan sonra ay arabanın benzini bitecek sandım arkadaşlar.
BLOK3
Sinyalimi verdim.
dengeler var. Yani
Arkadaşlar siz de bu otobüs oyununu oynarken lütfen sağa sola dönerken sinyallerinizi yakın. Ben yakmayı az önce unuttum. Şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar ben her gün video çekiyorum, YouTube'a yayınlıyorum. Lütfen benim videolarımı izleyin. İsim şimdi ben ekleyeceğim ki ismine Göllerde Gezen Ömer Kayra Ergül yazacağım. Şuna bak arkadaşlar. Ben korna çalacaktım. Bu hala devam ediyor yoluna. Deli midir nedir oğlum ya? Ya ben dümdüz yolunda gidiyorum. O karşıma çıkıyor. Niye dersin? Ben ona çarpacağım şimdi. Görür görür. Arkadaşlar bakın. O size çarpan arkadaşlarınıza tam böyle yapın. Önünüze geçin. Bu kadar arabada duracak. Onlar bize vuruyor, biz de onlara nanik yapacağız. Allah! Evet arkadaşlar, drift atıyor araba. Allah. Evet arkadaşlar. Burada olduğumuz için, kaygan zemin olduğu için devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Burası dümdüz bir yol. Anca ben mi çekeyim ya? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evimizi şey yapalım. Arkadaşlar şuna bakın, geçemiyoruz. Diyecektim geç. Şöyle şu kariyer yolundan gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi para ödeyeceğiz. Fren. Size böyle yerlere girerken lütfen yavaşlayın. 20 TL eksildi.
Devam edelim. Evet arkadaşlar. Şu kariyer yolunu bitirdikten sonra size bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim sence? Şöyle. Şuna bakın. Sanki şikayetçilik. Ya biz otobüsçüyüz, ne karışıyorsunuz lan bize? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dönelim buradan. Buradan dön. Evet arkadaşlar. Bir de düşünüyormuş. Evet arkadaşlar. Siz böyle yollarda lütfen sinyallerinizi verin. Özellikle Car Parking Multiplayer'da böyle sinyaller verin. Ben sinyal vermeden diyecektim, patladı. Bir şey olmadı. Arkadaşlar işte buradan kalkmak çok zor. Böyle sağa sola yapacaksınız, ondan sonra devam ediyor. Ya bu arabalar nasıl hızlı gidiyor? Gidelim biz de arkadaşlar. Arkalarından. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ha, içinden sürelim daha iyi. Arkadaşlar size bir şarkı açalım mı? Allah. Arkadaşlar ne oluyor? Allah Allah. Bir oldu bize de gidelim. Hı, şimdi gidiyor. Evet arkadaşlar şöyle dönelim.
Devam ediyoruz. Bas oğlum gaza. Bas bas. Çok uzun video oldu ya. Bakalım. Arkadaşlar bence kaç oldu? Oo. 9 dakika 24 saniye. Bak arkadaşlar basıyoruz gaza. Bu çekilmesi ben çekiyorum. Arkadaşlar bu sefer bu benzinlikten geçeceğiz. Evet. Basıyoruz şimdi gaza arkadaşlar hep beraber. Basamadım. Ondan sonra şöyle sinyalimizi verelim. Arkadaşlar o zaman bana yolcular ne diyor diye neler neler görmeliydiniz de. Haydi bismillah. Ya bir susun ya arkadaş. Ay size demedim, bunlara dedim arkadaşlar. Şu arkadaki adamlara. Şimdi arkadaşlar şuradan sinyalimizi verelim.
Sağdan çıkın.
Arkadaşlar işte buralarda çok dikkatli olmamız lazım. 50 ile gitmemiz lazım. Evet arkadaşlar çok yaklaştık. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Lan çarpmadım bile arkadaşlar, bu ne? Evet arkadaşlar, videomuzu birazcık sonuna geliyoruz. Çünkü buradan döneceğiz. Allah. Ya Rabbi subhanallah. Arabada. Takılı kaldık burada. Ne yapacağız? O kadar geldik yani. Lan gel. Lan gel. Yapacak bir şeyimiz yok. Çekici çağıracağız. Evet arkadaşlar, radyoyu kapatıyoruz çünkü geldik. Ya arkadaşlar, ta nereden başladık görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, buradan videomuzun sonuna geleceğiz. Ben şöyle sinyalimi vereyim. Ne sıkıntı olursa ve kornamı da çalayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna birazdan geliyoruz. İnşallah bir daha çarpmayız. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Tam burada kalmıştık. Ne çalışmadı anlamadım. Bir şey mi takıldı? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan döndük mü bitti.
Varış noktasına ulaştınız.
Ulan kaldırım mı burası? Evet arkadaşlar, şuradan dönelim. Geldik. Şöyle dörtlerimizi de açalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna bulunmaktayız. Şimdi paralarımızı sayalım. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmekte bulunmaktayız. Bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, zilleri açmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Görüşürüz.